Denizli'de zihinsel engelli öğrenciler serada süs bitkileri yetiştiriyor. Öğrenciler böylelikle hem harçlıklarını çıkarıyor hem de okullarına katkı sağlıyor. Proje Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da ödüllendirildi.
Görüntüler Denizli'de bir okulun bahçesindeki seradan. Seranın çalışanları zihinsel engelli öğrenciler. 10 zihinsel engelli öğrenci, Serada Yeşeren Umutlar Projesi kapsamında süs bitkileri yetiştiriyor.
Bir anlamda da terapi yapıyoruz. Şu ana kadar kadife çiçeği yetiştirdik ve süs lahanası çiçeği yetiştirdik. Onun dışında değişik çiçeklerimiz mevsimine göre yetişecek.
Kısa sürede 20 bin çiçek yetiştiren öğrencilerin hedefi yılda 100 bin çiçek. Proje Milli Eğitim Bakanlığı'nca ödüllendirildi.
Eğitim ve öğretimde yenilikçilik ödüllerine biz bu projemizde başvurduğumuz zaman 5471 proje içerisinden bu projemiz tek engelli projesi olarak ödüle layık görüldü.
Öğrenciler serada vakit geçirmekten memnun.
Gel gel gel. Çiçek yetiştiriyoruz. Süslü anansı yetiştiriyoruz. Çalışmayı seviyorum.
Sulama yapıyoruz. Buraya atıyoruz. Toprak ediyoruz. Para kazanıyoruz. Her şeyi yapıyoruz.
Serada çalışmak iyi geliyor. Bir de derslerimizi yapıyoruz.